Merhaba arkadaşlar, Ali Games Plus'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Granny modunu oynayacağız. Eğer hatırlarsanız geçenki videoda Granny bir custom map oynamıştık. Orada Granny'nin arabasını salonun ortasına getirmişler. Bu sefer daha çok geliştirmişler ve oyunu tamamen değiştirmişler. Kapıları, eşyaları falan değiştirmişler ve bugün biz de bu oyunu oynayacağız. Şimdi oyunun ana menüsündeyiz. Bir önce play tuşuna basıyoruz ve şunu high'a alıp ve oyunu başlatıyoruz. Normalde oynayacağım. Oyuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız ve yorumlarınızı yorumlara yazınız. Geçenki oyunda sadece arabayı salonun ortasına getirmişler ama bu oyunda kapıları, eşyaları, kitaplığı, her şeyin yerini değiştirmişler. Yani resmen yeni bir oyun yapmışlar. Bakalım bu oyundan kaçabilecek miyiz? Amacımız oyundan kaçmak değil, sadece oyunu incelemek. Ama eğer isterseniz bir sonraki videolarda oyundan kaçabiliriz. Şimdi sensitivity'yi biraz arttıralım. Tamamdır. Şunu alıyoruz ve kapıyı açıyoruz. Mesela ilk değişik işte burada. Mesela buradaki kapıyı sökmüşler. Oradaki kapıyı sökmüşler. Vah vay vay. Granny geliyor. Bak oraya bir kapı koymuşlar. Buradaki kapıyı sökmüşler. Bakın her şeyi değiştirmişler işte. Bak oradaki kitaplığı sökmüşler, başka bir yere koymuşlar. Burada Angel'ini görüyoruz. Mesela bu o açılan kapı var ya, sadece Granny açıyor. Bahçe kapısı. Aa, buraya da kapı koymuşlar bu arada. Bahçe kapısı var ya işte, sadece Granny açıyor. İşte onu o buraya koymuşlar. Burada Spark Plug var da işime yaramaz. Neyse. Kitaplığı buraya koymuşlar ve bu nereninki bilmiyorum. Burası bir yerininki ama bilmiyorum. Neyse. Biz yukarıya gidelim. Şuradan gidelim de ses çıkardık. Granny şimdi gelecek. Şuradan bir güzel gidelim derken Granny bizi gördü. Maşallah maşallah. Bakalım burada değişiklik var mı? Yok, burada değişiklik yok. Burada Verkrank'la Teddy var. Lan Granny tam burnumun dibinde. O gitsin de oyunun diğer şeylerini size göstereceğim. Diğer şeylerini. Hangi şeylerini acaba? Gitti mi? Yok, gitmemiş. Sopası hala burada. Lan oğlum gitsene. Allah Allah, taktı. Ama bak, kapan bırakıyormuş ha. Kapan bırakmak için bekliyormuş. Lan bu kapan bırakıyorsun da doğru düzgün bir kapan bırak lan. Ne yapıyorsun lan oğlum? Aa, sopası titriyor. Aa, Granny gerçekten yaşlanmış. Sopası titriyor. Allah Allah. La gitsene. Kapanını bıraktın git. Ya hayır ya, Granny bug'a girmiş. Şaka mı? Şaka mı yapıyorsun abi? Ya inanamıyorum ya. Şunu bir boz bakayım. Ya Granny bug'a girmiş. Ya Allah Allah. Hadi tamam, bekleyelim de bir an önce gitsin şu kadın. Hadi Granny, daha oyunu tanıtacağım hadi. Yok arkadaş bak sinirlenmeye başlıyorum. Defolup gider misin? Git bulaşığını çamaşırını yıka. Bak Grandpa gelirse senin kulaklarından kulağına asar. Yok, tavana asar. Tamam gitti.
Gittim mi? Tamam. Uzaklaştım da biz şuradan bir ses çıkartalım. Granny'yi aşağıya çekelim. Çünkü aşağıda kaçacak yer yok. Önce şuradan ses çıkartacağız. Granny oraya gitsin. Daha sonra biz de oradan rahatça kaçacağız. Ayak seslerini diyorum. Ayak sesleri kesildiği an kaçıyoruz. Hala gidiyor, yürüyor ve durdu galiba. Heh, durmuş. Lan! Ne yapıyorsun lan kerata? Pişt, bana bak. Lan! Öyle bir bakıyor ki insan resmen yaşlanıyor onu görünce. Oğlum şu kitapları niye söktünüz de? Ben şimdi burayı açınca aşağıdaki yer açılıyor. He. İyiymiş. Buradaki kapıyı sökmüşler. Şuradaki kapıyı sökmüşler ve onları buraya koymuşlar. Lan bunu niye buraya koyuyorsunuz kardeşim? Allah Allah. Neyse. Burada bir şey var mı? Ha, burada şey olacaktı. Şunu alalım. Shotgun parçasını alalım. Belki bir işimize yarar. Oh oh, ne kadar da hızlı geliyor. Şu kapıyı kapat. Tamamdır. Aa, burayı da sökmüşler ve aşağıdaki yerin kapısını koymuşlar. Aşağıda arabanın yanında bir şey vardı ya, işte onu oraya koymuşlar. Neyse biz buradan gidelim diyeceğim de neye gidemiyoruz ya? Lan gidemiyorum. Bir dakika ya, ben bug mı oldu yoksa ne oldu, gidemiyorum. Buradan sonrasını gidemiyorum. Lan Granny geldi. Bir dakika, ben niye gidemiyorum ya, orayı kapatmışlar. He, diğer taraf kapalı ya, buradan gitmeyelim diye. O zaman oyunu biz bitiremeyiz. Mesela ben kanalizasyondan kaçmak istesem orada Rusty Padlock Key var. O zaman onu nasıl alacağım? Kafamda deli sorular. Ya ne yapıyorsun ya? Kendisi ses çıkarıyor, bir de kendisine gidip bakıyor ya. Şapşal gördük, bu kadarını görmedik. Aa, buradaki kapıyı sökmüşler. Aa, bu kapıyı söküp oraya koymuşlar. İyiymiş. Lan kapağını öyle bir bıraktı ki yani. Aa, buradaki pencereyi de sökmüşler. Burada bir pencere vardı ya, pencerenin yerini, kapağını mı, kapısını sökmüşler işte. Pencereyi anladınız işte. Neyse biz bir yukarıya gidelim de bak. Ay, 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 aç aç oğlum. Ya bu arada kapan koyduğunu görmüştüm ama kapanı bastık yanlışlıkla. Unuttum orada kapan olduğunu. Neyse zaten biz oyunu bitirmeyeceğiz. Amacımız oyunu size tanıtmak. Tabii tanıtmamız lazım. Tüm tanıtacağız ama %100 tanıtacağız. Haydi bakalım. İkinci gün. Hiç sıkıntı değil. Hadi uyan kardeşim, sabah oldu. Şuradan ses çıkartalım. Şuradan da ses çıkar. Tamamdır. Yani bu oyunu bitirmek mümkün mü diye düşünüyorum. Yani o Rusty Padlock olmadan oyunu bitirmek olmaz ki. Orayı kapatmamaları lazım. Aa, buraya da kapı koymuşlar. Neyse şu kitabı alalım. Aa, oradaki kapıyı sökmüşler. Bahçe kapısını sökmüşler. O yukarıya koymuşlar. Angel'in yanına koymuşlar. Wow.
Artık yani burada geçebiliyor muyuz? Tamam o zaman geç. Allah! Yani yüreğim ağzıma geldi. Oğlum öyle gelinir mi? İnsan bir öksürür. Tamam mı? Neyse tamam, sıkıntı yok. Kitabı yerine koyalım ve kanalizasyona gidelim. Bakalım kanalizasyonu da değiştirmişler. Bence değiştirmemişler. Çünkü hiçbir yapımcı kanalizasyon değiştirmiyor. Her mod yapsalar bile kanalizasyon değişmiyor. Yani burada değişse yani ben şey derim yani. Şapka çıkartırım da benim şapkam yok. Neyse buraya aç. Aa, kitaplık buraya gelmiş. Kitaplık buraya gelmiş. Demek ki açınca buraya geliyor. Tamam. Ya burayı kapatmasalar iyiydi ha. Acaba bu oyunun ekstremi nasıl olur? Eğer isterseniz bir sonraki videoda ekstremi deneyeceğim. Lan ödüm koptu. Ben orada tabloları indirmiş. Tabloları yere düşürdüm ya, orada ses çıkmıştı. Onun oraya gideceğini ben sandım. Ha, orada döşeme sesi çıktı. Tabii ya. Döşeme sesi çıkmış. Ama unuttum ben. Lan yüreğim ağzıma geldi. Öyle bir anda çıktı karşıma. Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil. Biz şimdi şeyi bir düşürsün o anahtarı, tamam mı? Ha, kapıyı açtı yine. Manyak. Ben yukarıya gideyim. Yukarı nasıl olmuş? Aa, kapıyı buraya koymuşlar. Aa, bu kapıyı sökmüşler. Acaba bu Special'ın kapısını nereye koymuşlar? Çok merak ettim. Granny gelmiyor herhalde. Aşağıda mısın yoksa yukarıya mı geliyorsun? Aşağıda mısın? Ha, evet aşağıdaymış. Orada ses çıktı, aşağıya gitti. Neyse. Bakalım burada bir değişiklik var mı? Şu Special Key'in kapısını nereye koymuşlar acaba? Çok merak ettim. Lan defol git lan. Lalla dur bakayım. Burada wrench varmış. Hiçbir işime yaramaz. Hiçbir işime yaramaz neyse. Ama aldık. Şimdi şurada bir ses çıkartalım. Tamam çıkarttık zaten. Granny bir yukarıya gelsin. Tam geliyor. Biz o zaman buradan aşağı gidelim. Anahtarı bir alalım da gidelim artık şuradan. Bir şeyi de görelim. Kanalizasyonu da görelim. Kanalizasyonu merak ettim. Değiştirmişler mi, değiştirmemişler mi? Hadi Granny'cim, hadi canım benim. Buraya parmaklık koymaları biraz kötü olmuş ya. Koymamaları lazımdı. Ama buraya kapı koymuşlar ya, bu çok iyi. Kapı çok iyi. Ha, bıraktın mı anahtarı? Ha tamam, bırakmış. Harika. Hadi Granny'cim sen yukarı ben aşağıya. Değiş tokuş yapalım. Ne dersin? Ha tamam, değiş tokuş yapacağız. Sen yukarı ben aşağı. Gel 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 gel. Tamamdır. Hadi Granny kendine iyi bak diyeceğim de sen kendine maşallah benden iyi bakıyorsun. Çok iyi bakıyorsun.
Formdasın maşallah. Hareket bu. <laughs> Hareket bu gerçekten. Haydi o zaman kanalizasyona giriş yapmış bulunmaktayız. Bakalım kanalizasyonu değiştirmişler mi? Çok merak ettim ben de. Kanalizasyonu görmedim ama biz şimdi ilk defa sizinle göreceğim. Şimdi buralar değişmiş. Burada 2 numara var ki hiçbir işime yaramıyor. Aa, buradaki pencereyi sökmüşler. Lan burada zıplayamıyoruz. Lan burayı da mı kapattınız ya? Allah Allah. Tekrar şurayı açabiliyor muyum? Elimle. Açabiliyor muyum? Ha, boş ver ya, Allah Allah. Açsam ne olacak? Açmasam ne olacak? Boom, örümcek geçti. Ama kanalizasyonu değiştirmemişler ya. Allah Allah. Örümcek neye gitti acaba? Örümcek neye gitti? Neyse. Lan burayı değiştirmemişler. Ya ben dedim ya, kanalizasyonu değiştirmiyorlar. Hiçbir yapımcı kanalizasyonu değiştirmiyor nedense. Allah! Lan git lan! Lan inanamıyorum ya, inanamıyorum. Boşu boşuna öldüm. Ben geri çekiliyordum, o olmadı. İşte örümceğin hızı benden daha fazlaydı. Lan 4. güne geldik. Her yeri gösterdik işte canım. Bence gösterecek bir yer kalmadı. Kanalizasyonu gösterdik. Yukarı katı gösterdik. Örümceğin yanını gösterdik. Başka Teddy'nin yanını gösterdik. Karganın yanını gösterdik mi? Bir dakika, karga kaldı. Ha tamam, karga kaldı. Orayı da bir göstereyim size. Gerçi orada ben kendim görmedim. İlk önce ben kendim görmem lazım. Bakalım nasılmış. Burada hiçbir şey yok, tamam mı? Burası temiz. Polis gibi. <laughs> Burası temiz. Neyse ben şuraya bir saklanayım da Granny'yi bir atlatalım. Çünkü orası kapalı. Lan sen ne yapacağını bir şey yapma. Lan nereye gidiyorsun ya? Sen bir karar ver. Geliyor musun, gidiyor musun? Bence gelsen daha iyi. Bana bak. Bak. Lan bakmadı ya. Lan nereye gidiyorsa delirtme beni. Burada dur. O sopanı alır kafanda kırarım ha. Aferin, söz dinle. Böyle uslu bir kız ol ki sana erkek gelsin. <laughs> Sana erkek gelsin. Tamam, şu kapıyı kapatalım da fazla konuşmayalım. Hadi o zaman yine döşeme sesi çıkardık. Demin bu döşeme sesi yüzünden az daha kalbimiz duruyordu korkudan. O kadar korktuk yani. Şimdi oğlum yine geliyor. Kardeşim bırak peşimi, bırak. Geliyor musun? Hadi bak, gel bakalım, ben dışarıya çıktım. Şuradan bir ses çıkartalım. Tamamdır. Şimdi karganın yanına gidiyoruz. Bakalım karganın olduğu da nasıl oldu? Allah bir şey söyleyeceğim, onu da söylemiyorum, Allah Allah.
Burada bir değişiklik var mı? Burada bir değişiklik yok. Tamam mı? Küçük kanalizasyonda bir değişiklik yok. Burası temiz. Ama neden mesela burada pencere var, orada pencere yok? Ama burayı değiştirmemişsin ya. Mesela bu küçük kapıyı da sökebilirdin mesela. Buradaki iki kapıyı sökmüşler. Ben burası neresi ben bilmiyorum. Ha bir dakika, orası Special Key. Ha tamam, o zaman Special Key kapısını oraya koymuşlardı. Ama kapı öyle değildi ya. Kapı biraz büyüktü. Yani eski kapı küçük ama oradaki kapı biraz büyük. Neyse. Granny gitti. Biz bir silah tamamlayalım. En azından oyundan kaçmıyoruz ya. Bir silah tamamlayalım. Bu arada Game Over var mı bu oyunun? Bence vardı. Var değil mi? Bakalım yeni Game Over eklemişler mi? Zaten öleceğiz de. Birazcık uzaltıyoruz. Bakalım oyunun Game Over'ı nasılmış? Ben çok merak ettim. Ama öncelikle bir Granny vuralım. Granny bizi çok vurdu. Çok üzdü. Birazcık da biz onu dövelim. Parça buradaydı değil mi? Ha buraya atmışım, tamam. Buradaydı zaten, başka bir yerde olamaz. Hadi o zaman ben şunu alayım da. Al şunu al, tamam aldım. Lan şuraya mesela niye kapı koydunuz ki? Oradaki kapıyı neden buraya koydunuz? Allah Allah. Çok yani saçma bence. Mesela bahçenin kapısı açık, şuraya kapı koymuşlar. Bence hiç gerek yok. Tamam mı? Hiç gerek yok. Şunu ver lan, şunu ver, şimdi Granny gelecek. Tamam hadi gel bakalım. Hadi seni bekliyorum. Gel. Lan ateş et. Lan son anda ateş ettim. Az daha ateş edemiyordum. Lan kapat şu kapıyı. Aa Granny sıkıştı. Lan Granny sıkışmış. Hayt. Lan çek cezanı lan, sen beni çok eziyet ettin. Ben de seni eziyet edeceğim. <laughs> Hayt. Lan şuna bak. Hay kaçtı resmen. Merdivenlerden yere düştü. Ha, süper. Çok iyi oldu. Bence çok iyi bug oldu. Neyse. Şunu alalım da içinde bir mermimiz olsun. Yedek mermi. Lan başka bir yer kaldı mı göstermediğim? Başka bir yer kaldı mı acaba? Yukarıyı gösterdim. Hatta yukarıdaki o küçük örümceğe kadar gösterdim. Ben gidip örümceği vuracağım ha. Ben taktım örümceğe galiba. Evet taktım. Hem de fena taktım. Gel lan buraya. Ha, oturma. Gel dediysem gel. Allah Allah. Iy. Başı dönmüş ya, ters oturmuş. Iy. Ne kadar da çirkin bir şeysin sen. Karnı delik delik. Nokta nokta. Delik demeyelim mi? Nokta nokta.
Hadi o zaman. Bence ben şunu aşağıya atayım değil mi? Granny uyanıncaya kadar. Şunu da bir aşağıya atalım. Lan! <laughs> Hayır ya, boşu boşuna düştü. Boşu boşuna düştüm. Onu atıyordum, kendim düştüm. Neyse o zaman. 5. güne geldik değil mi? Evet, 5. güne gelmişiz o zaman. Bir kere daha ölelim. Daha sonra bakalım oyunun game over'ı nasılmış. Uzun zamandır yatağın altında bizi yakalamadı. Bence bu sefer yatağın altında yakalasın bizi. Gerçi bizi hiç yatağın altında yakalamadı ki. Tamam o zaman. Yatağın altında yakalasın. Granny'i bir buraya çekelim. Altta yakalasın. Granny'nin altı, yatağın altında, yatağın. Hadi şampiyonu bekliyoruz. Hadi şampuan. Gel bakalım. Lan neredesin? Lan 2 saat şurada kapı mı açıyorsun ya, Allah Allah. Kapıyı açıyorsun, neden kapı kapanıyor? Otomatik kapı. Bak oradan açıyor, daha sonra buradan geliyor. O zaman sen neden orayı açıyorsun lan? Az daha burada dövecekti. Yatağın altında bak. Ben burada değilim. Merhaba. Lan insan öyle bakmazlar. Lan ya belki ben orada bir şey yapıyorsam sen niye bakıyorsun ki? İlla bakacak. Bakalım oyunun game over'ı. Eski game over'ıymış. Eski game over'mış. Ya keşke yeni bir game over ekleselerdi. Ama eklememişler. Aa, oradaki kapı hala yok. Special kapısı yok. Zaten oyunun amacı oyunu eşyaların yerini değiştirmek. Onun ağzına bak şunun. Gözlerine bak. Gençleşmiş resmen. Haydi döv bakalım. Aa! Neyse. Ve game over. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız ve yorumlarınızı yorumlara yazınız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bye bye.